Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle e, video çekeceğiz. Ben Gaming Yusuf. Sizlerle video çekeceğiz. Hem oyun videoları hem de e, mesela sizin sizin için işinize yarayacak videoları çekeceğim. Size de abone olup like atıp bildirimleri açmayı ve yorumlara ne hangi neler hangi oyunları neler lazım olduğunu size siz yazın. Ben size en kısa zamanda paylaşacağım videoları. Evet arkadaşlar. Şimdi en iyi size ekran görüntüsü şeyini tanıtacağım. E, böyle e, en iyi çok çok güzel ekran görüntüsü alıyorum. Şimdi arkadaşlar Play Store'a giriyoruz. Play Store'dan A D V S C R N iki tane E sonra N böyle en üsttekine basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir tane yeşil bir tane şey göreceksiniz. Ona basıyoruz. Ben yüklediğim için e, şey yapacaksınız. Ondan sonra yükledikten sonra içine girin. Sizde burası boş olacak arkadaşlar. Ondan dolayı şey yapın. Mesela ondan sonra üç tane nokta var ya arkadaşlar. Ona geliyoruz. Oradan ayarlar var ya, ayarlara bir dakika. Oradan ayarlara oradan ayarlara basıyoruz arkadaşlar. Sonra şurada Magic buton var ya, ayarlar yani ee, sonunda da ayarlar yazıyor. Ona basıyoruz arkadaşlar. Burada mesela video çekerken oradaki videoyu kapatmak için oradaki şey mesela arkadaşlar şu an yüzde yüz yani gözüküyor. Sıfır da yapabilirsiniz, yüz yapabilirsiniz. Sıfır da yapsanız yine gözüküyor. Evet arkadaşlar, böyle mesela şu an sıfırda görmüyorum ama onu eğer ki nerede olduğunu bilirseniz hani ona bastığınız zaman gözüküyor. Ben ama genellikle bunu yüz onda tutuyorum, yüzde onda. Çünkü daha iyi yani bana göre. Normal şimdi unuturum filan. O videoyu uzun zaman hiç bekletmek istemiyorum. Hadi arkadaşlar geçelim şimdi. Şimdi video ayarları var arkadaşlar. Video resolution. Ona basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şurada bin seksen var. Onu eğer ki arkadaşlar videoda eğer ki telefonlarınız falan iyiyse bin seksene getirebilirsiniz. Ya da yüz, yedi yüz yirmiye, eğer ki telefon o kadar normal, o kadar da iyi değilse yedi yüz yirmi, yedi yüz yirmiye getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben bin seksende kullanıyorum. Sizler de yani sizin telefonunuz artık hangisi iyiyse bin seksen, normal bir telefon ise yedi yüz yirmiye kullanabilirsiniz. Arkadaşlar buradan mesela video bitrate onun altında göreceksiniz. Şunu buna basıyoruz. Ondan sonra video bitrate diye bir şey var. Evet arkadaşlar, buradan mesela megapikselliğini iş yapabiliyoruz. Telefonunuz çok ama çok iyiyse on beşe getirebilirsiniz. Ama normal bir telefonsa sekize getirebilirsiniz. Ama ben ortasındaki yani on megapikseli kullanıyorum. Evet arkadaşlar, ondan sonra Burada video frame rate diye bir şey var. Ona basıyorsunuz. Ondan sonra orada bir tane F P S save yazıyor. Oyunlar için bu çok çok ama çok güzel. altmış F P S ben genellikle oyna, oyunlar falan yani iyi olması için altmış F P S'e getiriyorum ama siz bilirsiniz, diğerlerinde kullanabilirsiniz. Yani telefonunuz iyiyse kullanabilirsiniz. Benim de telefonum normal bir telefon olduğu için ama ben yine de bunu kullanıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ondan sonra buraya geliyoruz. Şurada böyle re-, record audio var. Ona basıyoruz arkadaşlar. Eğer ki şey yaparsanız şurada ilk baştaki no audio var ya, ona basarsanız ne sizin ne, ne de oyunun sesini alır. Hani hiçbir oyunun sesini al, ne kimsenin ne oyunun kimsenin sesini almaz ama kaydedir. Kaydeder yani. Onun altındaki şu an benim kullandığım mikrofon var ya arkadaşlar. Ona şey yaparsanız siz oyunun sesini alır. Hem de sizin de sesinizi alır. Ama onun yanında en alttaki internal audio an, hani parantez içinde Android on artıya gel-, gelirseniz oyunun sesini alır ama sizin sesini almaz. Hani evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Size like atıp abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Sizleri çok ama çok seviyorum. Lütfen, e, destek veriniz. Çünkü daha ilk defa video yapıyorum. Size çok